Bugünün içeriğini sizlere nasıl bir ortamda çekeceğim? Şöyle ön kameradan gösteriyorum. Hadi gelin şimdi arka kamerayla daha yakından bakalım. Farklı farklı coğrafi konseptlerde sizlere içerikler çekmeye devam etmek adına keyfe keder gezerken navigasyonda çok büyük bir su kütlesi gördüm. Ana yoldan çıktım ve bu manzaraya geldim. Tam olarak birazdan ekipmanları görmüş olduğunuz arabanın yanına kuruyor olacağım. Arabayla oraya gideceğim ve size burada verimlilik çalışmasının ne kadar önemli olduğunu ama önemli olmasına rağmen ne kadar çok ihmal edildiğinin altını çizmek istiyorum. Evet, sponsorlar, liderler sürekli ekibine yeni insanlar alması gerektiği yönünde alt ekiplerini yönlendiriyorlar. Bu yanlış değil, doğru. Ama içeriye giren oyuncuya temel eğitimlerin haricinde onun verimliliğini, performansını arttırmak için çok fazla verimlilik çalışması adı altında bilimsel bir çalışma sistemi öneren kişiyle karşılaşmadım. Evet, kesinlikle yeni insan almak önemli, yeni insanlara ulaşmaya çalışmak önemli ama ondan daha da önemli bir şey varsa o yeni insanı ekibe aldığınızda, ekibe alındıktan sonraki prosesi nasıl işlediğiniz, orada verimlilik çalışması adı altında neler verdiğiniz. Bahsettiğim şey 8 temel tuğlanın ötesinde bir şey. Yürekten başarılar diliyorum saygıdeğer girişimci dostlarım.